Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Süleyman Pro ile versus atacağız. beş T L cezalı hem de. Bak hemen yolladı. Başta size artistlik olsun diye Kraliyet Devi destesini gösterdim ama aslında mega çekiliş oynayacağız. Çünkü en adaletli oyun modu bu. Bol şans diyerek başlayalım. Şimdi mega çekilişte seçerken şöyle tüm kartlara bakıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. İki büyük büyü, iki küçük büyü var. Gayet dengeli olmuş yani. O yüzden biz destemize tahmin edemeyeceği bir şey alalım. Mesela bir yaramaz alıyorum. Yani ucuz. Döngü, bir de yakın menzil buz golemi gibi yani. Zehir aldığı için şimdi zehirin öldüremediği kartlara bakmamız lazım. Yani Okçu Kraliçe çok önemli bir detay burada. Çünkü hiçbir büyü onu öldüremiyor. Uzaktan vuran kartlar için çok önemli oluyor yani. Ama Okçu Kraliçe'nin antisi keşişi alabilir. İşte onu düşünmemiştik. Sıkıntı. Bina olarak Tesla aldı. Tesla'yı anti düşünüyorum. Yani bir binaya anti olmak istiyorsanız binayla hiç ilgisi olmayan bir şey alabilirsiniz. Mesela Goblin fıçısı. Ama şu an Goblin fıçısı çok da şey olmaz yani. Direkt almam mantıklı olmaz. Tomruk var, varil var zaten. Goblin fıçısı oynayacaksak hızlı kartlar almamız lazım. Şöyle bir hayalet alacağım çünkü bizim deste birazcık yakın menzilden zorlamaya yönelik olsun. Mini Pekka için dikkat dağıtıcı bir şeyler alacağım. Goblinler iyidir. Ondan sonra Mini Pekka'nın antisine ki başka. Dur, biz büyük büyü almamışız. Alev topunu alalım. Alev topunu alalım. Ondan sonra şüpheli çalı geldi. En ucuz bina olan topu alabiliriz şüpheli çalı için. Yani evet, bait destesi oynuyor. O zaman büyük büyüden çok küçük büyüye öncelik vermemiz lazım. Tomruk seçeceğim çünkü alanı falan daha geniş. Yani fıçıdan fake yeme ihtimalimiz azalıyor. Şüpheli çalıya da vurabiliriz. Uzun bir alanı olduğu için. Hmm, şimdi büyük büyü olan alev topunu alacağım gibi duruyor yine. Mezarlık geldi. Mezarlık. İki tane atak kartı. Ne alaka ya? Zehir var mezarlıkla beraber, sıkıntı. Biz bir büyük büyü alalım önce. Ya goblinler var zaten mezarlık için. Atak kartı seçmemiz gerekiyor şu an. Atak kartı ne var ki? Balon var. Mesela balon aldığımda elektro büyücü de aldığı için artık balon bir işe yaramaz. Hmm, elektro dev, iksir golemi, mini pekkası var. Ya atak kartını boş ver oğlum. Muhafızları alıp oynayak işte ya. Neyse. <laughs> Atak kartsız oynuyoruz. Bol şans. Zaten hayalet falan var. Yakalamaya çalışıyoruz. İş yapar yani diye tahmin ediyorum.
Şimdi Süleyman Pro ile versus atacağız dedim ama ismini değiştirmiş. Saizen yapmış. Olsun, her türlü tokatlayacağız zaten. İsmini de değiştirebilir. Yani beş liraya kaybetmeye niyetim yok da. Bu ne, dağlara taşlara attı fıçıyı. Ya bu kadar da belli etmezsin be fake attığını. Bir okçu kraliçeyi yapıştırıyorum gitsin. Ondan sonra okçu kraliçeye ne basacak? Oo, zehiri kullandı. Tersten hayaletle baskı yapacağım. Zehir dört iksir, zaten iksir az. Bir de okçu kraliçenin özelliğiyle beraber burada bir şeyler yaparız. Güzel, okçu kraliçe ölmedi ama Tesla'ya niye vuruyorsun sen be? Neyse, soldan hayalet vurdu en azından, bir de Tesla'sını yıkmış olduk. Bence karımız var. Muhafızlarla saldırıya çıkabiliriz. İksir karımız var zaten diye düşünüyorum. Bir iksir. iki iksir, bak sayıyorum ne kadar karımız olduğunu. üç iksir. dört iksir karımız var şu an. Çünkü dört iksir dolana kadar hiçbir şey atmadı eleman. Öyle bir hamle, değişik bir taktik ama çok güvenmeyin siz o taktiğe. Ben öylesine yaptım. Güzel bir alev topu şansı. O da özelliği iyi bastı ya. Yine sağ iksir harcamak zorunda. Sağ mini pekka mı atacak? Evet. Mini pekka attığı anda okçu kraliçe atarsak bence yakalayabiliriz. Şimdi Tesla atacaktır. Özelliğe basıyorum. Ya o adam o kadar çaresiz ki Goblin fıçısı attı be. Vay be. <laughs> Şöyle Domald'ın emojisini atalım. Ya şimdi ayıp da olmasın. O yüzden böyle bir şeyler yapacağız. İyi emoji atalım böyle. İyi emoji yokmuş ki bizde. İyi kalpli emojisi attım. Neyse, arkadan yine muhafıza çıkabiliriz bence. Goblinstein'le zaten savunur gibime geliyor aslında var ya. Biz alev topu ve tomrukla Goblinstein'i kesmemiz lazım. Şöyle alev topunu yapıştırıyorum. Çok önden bastı ya. Tomruğa gerek yok. Zaten ölecek şimdi. Okçu kraliçeyle doğrudan hedef alacağız da. Sen nasıl... Arkadaşlar Süleyman Pro çok kötü bir oyuncu. Baksanıza neler yapıyor. Ya o zehir ne alaka ya? Özelliğe boş ver. Sağdan yakaladık zaten. O özelliğe de basmayalım bir zahmet. Köprüden muhafıza çıkıyorum. Zaten iksir az. Daha da zorlayalım. Ondan sonra bir alev topu elektro büyücü için. Bir canı kalacak, ölecek şimdi. Yani bak iki tarafında canı dört yüz. Oo ne güzel. Hmm. Şuraya top bırakalım. Buraya bir tomruk özelliğe bastı. Evet. Ama yeterli değil. Hayaletle keseriz onu. Şimdi acele edip önden saldırmaya gerek yok. Önden saldırdığımızda çok zayıf kalıyor. Arkadan çıkacağım. Her şeyi tekte bitireceğim şimdi. İki taraftan illa birinden alırız kuleyi diye düşünüyorum. Okçu kraliçeyi yapıştırdım gitti mini Pekka için.
Şimdi sola zehir bastı. Başka bir şey basmama gerek yok diye düşünecek. Bir anda biz soldan basacağız her şeyi. Of, taktiğe gel. Goblinstein'a alev topu atalım. Elektro büyücüyü de vurabilirmişiz sanırım. Neyse, iki alev topuna maç bitiyor zaten. Özelliğe basalım. Evet, hayalete yakalandı. İyi oyunda deyip geçelim. O kadar da toksiklik yapmayak şimdi. Şimdi Süleyman Pro mega çekilişi de adaletli bir şekilde beni yenemeyeceğini anladığı için şansına güvenerekten üçlü çekilişe davet etti beni. Üçlü çekiliş oynayacağız. Çünkü mega çekiliş adaletli olduğu için yani eşit şartlar altında beni yenemeyeceğini anladı. Bu yüzden belki de şansıma böyle iyi kartlar gelir falan filan. Anladınız. Öyle yenmeye çalışacak. Şimdi şöyle birinci deprem destesi yapak biz de bari. Süremiz bitmiş konuşurken. Hmm, bak deprem bize gelse iyi olurdu ha. Neyse, roket mi alsak? Zehir mi? Zehir alacağım. Aslında roket alsaydık lan fantastik olurdu. Neyse bir büyülü okçu alak. Ondan sonra deste hızlansın diye mızraklı. Ya seç işte bir şeyler, ne olacak, karşımızdaki de iyi oyuncu değil yani. <laughs> Gülemedim. Şimdi ha. <laughs> Şöyle arkadan bir mızraklı goblinle başlayalım. Hmm, o da hayalet attı. Arkadan Valkür basıyorum. Valkür hayalet için iyi. Hatta evrimi için de Valkür'ün evrimi yok. Normal Valkür direkt hayalet evrimde anti. Şöyle o blokçu alev topuna gitti. Güzel alev topuydu. Bravo. Ama şansa bala yaptı yani. O yüzden şimdi niye emoji atıyorsun lan? Şöyle bir ateş ruhu basak. Belki yarasa falan basar. Teşekkürler. <laughs> Ne oldu? Kuleye vurduk. Dur, onun bize attığından atacağım. Neyse, buraya bir Valkür atıp savunuruz. Top atak. Ondan sonra buraya bir Valkür atak. Hepsini çeksin orada kessin yani. Baksanıza Baba Pro. Şöyle artistik bir tomruk atacağım. İzleyin. Bak bunu sırf artistik olsun diye yaptım. <laughs> Üstünlük şey yapmaya çalışıyorum yani. Anladınız. Normalde bu taktiği iksir doluyken yapıyorum. İksir dolu ya, zarara girmemek için şöyle arkadan basıyorum. Erkenden. Öyle de küçük bir detaydır ama tutturması zor ya arkadan basınca. Yani tutturamazsanız bir iksir diye kulenizi kaybedebilirsiniz. Bir iksir kâra geçeceğim diye. Köprüden mızraklı basma taktiği eskilerde kaldı ya. Bir domuz binicisi basak bari. İksir doldu. Sonra ooo ne oluyor ya?
Neyse boş verin. Biz de kuleyi alacağız zaten. Sıkıntı yok. <laughs> Ya binci attığımız için iksirsiz kaldık. O yüzden burada biraz sıkıntı yaşadık. Valkür'ü de atamadık ya. Ya o nasıl bir alev topu ya. Gerçi blokçu iyi attığımız için alevle kuleye aynı anda vuramıyor. Valkür'ü elimde tutacağım. Şimdi koçbaşı gelebilir. Yani köprüden dümdüz basıyorsun koçbaşını. Ne işe yarayacak ki kardeş? Valkür'ü elimde tutacağım. Elit barbarlar falan sıkıntı yapıyor yani. İlk defa gösterdi az önce, şaşırttı biraz. Bir de cellat varmış ya. Madem celladım var, niye başından beri hiç kullanmadım? Kullanacağı durum yoktu büyük ihtimal. Neyse biz bir kuleyle yetinecek değiliz. Saldıralım şöyle, bas bir şeyleri. Alev topu attı ya, zarara girdi. Oho, bir kraliyet paketi atıyor. Hepsi öldü bizim adamların ya. Şimdi elit barbarla gelecek büyük ihtimal. Hop. İskelet kulede patlarsa alev topuyla alıyor mu lan? Yo, elli can kaldı. <laughs> Kazandık. Kolaydı. Oğlum niye çıkıyorsun ya? V S atacaktık. Emoji V S'si bak. Çıkmamış olabilir ha. Ben biraz bekleyeyim. Ben çıktıktan sonra emoji atıyor bazen. Yo yo çıkmış. Kesin emin oldum şu an. Şimdi son maça geçtik. Yani kazanacağımı tahmin ederek son maç diyorum. Çünkü üçte bitiyor. Bol şans diyerek başlayalım yine. Her zamanki nezaketimizi gösterelim. Ondan sonra gece cadısı alacağım. Canım istedi. Bu sefer balon oynayak. Az önce binici oynamıştık. Bir de kasırgayı rakibe veremem. Çünkü balonun antisi. He, hatta biniciye de kasırga anti. Biz ana kuleye falan çekeriz. Çok iyi oldu. Bol şans. Şimdi bu sefer direkt şey seçti yani. Arkadan gece cadısı basalım. Çekilişli savaş seçti. Baktı ki üçlü çekilişte de birazcık yetenek var. O zaman dedi ki çekiliş. Yani o öyle düşünüyor yani. Benim düşüncelerim değil bunlar. Sonra arkadan şöyle barbarlar basak. Hatta ikiye böldüm bak barbarları. Bu, bu da güzel bir taktiktir. Sadece bir tanesi gidiyor sol ama neyse. Şimdi minyonlara basıyorum. Oo, dev goblin, bir de üstüne balon var destede. Ya çekilişli savaşın, yani ikili çekilişin en kötü yanı bu, çok saçma desteler veriyor. Ne alaka kardeşim, neyse. Bu maçı da kazandıktan sonra beş lirayı cebimize atacağız artık. İyi para ya, sakız falan gelir herhalde. Neyse. O iskelet zarganasını da öldürdüm, mızraklar bayağı iyi oldu. Arkadan yine gece cadısı basalım. Yine zehir mi basacak lan? Doğru, zehri vardı. Unutmuşum ya. Tüh. Bu adamın elinde binci var.
Hmm, birazcık değişik bir oynayış sergiledim orada. <laughs> Kraliyet paketi bakkala gitti ya. Neyse kuleyi de almışız. Lan üç taç atacak. Hayır. üç taç yiyeceğiz rakipten. Neyse balon önüne dev goblin falan basak. Hallederiz onu bir şekilde. Sıkıntı değil ya. Şöyle iyileştirici ruh basıyorum. Mızraklıyı atlama sakın. Heh, iyi bari. O biraz oyalar. Hop, tek barbarları hepsini hallediyoruz. Burada balon basabilir ama balon diyorum, zehir. Zehir basmadı herhalde, canı istemedi. Maçı da kazandık kolay bir şekilde. Son emoji ben atmak istiyorum. Şöyle emoji atalım. <laughs> Hayırdır ya, sen benimle V S mi istiyorsun? Bir dakika dur. Benim güzel emojilerim var. Ah, galiba pes etti sonunda. Şimdi o büyük ihtimal benim çıkmamı bekleyip emoji atacak. Ve kazanmış olacak. Bak bak ne yapıyor. Ben de bunu tahmin edip onun çıkmasını bekliyorum. Dört boyutlu satranç. Teşekkürler. Kazandım. <laughs> Asıl savaşı da ben kazandım lan, çok iyi oldu ha. Biraz daha atalım. Tamam, şimdi bir daha onun benim yaptığımı tahmin ettiğini düşünüyorum. Bu yüzden biraz daha bekleyelim bakalım. Yok, o kadar da değilmiş. Neyse çıkalım artık. Tüm maçlarımız bu kadardı. Gelmek isteyenler varsa diye klanı gösteriyorum şöyle. Klan savaşları şu anlık sadece bir günde bir savaş kadar zorunlu. Çünkü zaten rakipleri yenmek için çok fazla savaşa gerek yok. Bakınız adamlar sıfır yani, bin altı yüz falan. Neyse. Şimdi Süleyman Pro'yu ezip geçtik. Parayı da attı gördüğünüz gibi ama bir kuruş eksik göndermiş. O kadar sinirlendim ki şu an. Ya beş lira diye anlaştık biz. Sen niye dört doksan dokuz gönderiyorsun ki yani? Neyse, Süleyman Pro da sözünde durmayan birisiymiş. Artık onu da anlamış olduk. Bir dahakine ben de bir kuruş eksik atacağım. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.